Merhaba. Yüzümü göstermiyorum. Ergen değilim sadece. Bilmiyorum, yüzümü göstermek istemiyorum ama göstermeyince de çok saçma oluyor, ne bileyim. Hiç doğal olmuyor, o yüzden böyle yarım. Neyse. Bugün, bugün gerçekten hani bazen insanın canı hiçbir şey yapmak istemez de, hiç oturup çalışmak istemez de. Bugün benim için tam öyle bir gün. Böyle kalktım, short izledim, reels izledim, izledim, izledim. Sonra çok güzel hareketler izledim. Bir paragraf denemesi çözdüm. Yani böyle bu sınav belki gelecekte tanışacağımız insanlardan, ne bileyim yaşayacağımız şehre kadar çok fazla şeyi etkiliyor ama böyle olur ya bazen canı, insanın canı hiçbir şey yapmak istemez. Bugün öyle günlerden biri. Ve ben bugünümü iyiye çevirmek istiyorum. Açıkçası ben birazcık YouTube'u bencilce kullanıyorum. Çünkü bana iyi geleceğine inandığım için açtım. Özellikle konuşmak, bana disiplin katması vesaire vesaire. Neyse, bugün de yine onun için kullanacağım. Yani kendim için <laughs> kullanacağım. İşte video çekeyim dedim. Ne yapacağım, ne edeceğim? Bu saatten sonra saat şu anda bakmaya çalışıyorum ama bakamıyorum saate. Neyse, saat şu anda iki buçuk. Evet, saat şu anda iki yirmi. İşte bu saatten sonrasını verimli geçirmeye çalışacağım. Par- şu ana kadar yaptıklarımı söylüyorum. Paragraf denemesi çözdüm. Ondan sonracığıma fonksiyon çözdüm. Fonksiyon çalıştım. Çözmedim. Ama çözdüm sayılır. Çünkü çok konu dinlemedim. Sadece hocaların çözdüğü soruları çözdüm. Yaklaşık iki saat falan çalıştım. Saat şu an iki ve ben saat sekizden beri ayaktayım. Neyse. Artık şimdi ne yapacağımı ayarlayacağım. Sonra bunları size anlatacağım. Aslında siz demek istemiyorum. Sen demek istiyorum. Böyle daha samimi. Bunları sana anlatacağım. Ondan sonra da işte çalışmaya başlayacağım. Bu kadar. Şimdi bugün fonksiyon ağırlıklı çalışacağım. Hatta bugün full neredeyse T Y T çalışacağım. Sadece kimyadan, dengeden bir tane test çözeceğim. Evet, biliyorum şu anda A Y T ağırlıklı çalışmam lazım ama bugünüm böyle geçecek. Çünkü eminim böyle geçerse daha verimli olur. Fonksiyonlardan sonra zaten A Y T matematiğin ben başlarını çalışmadım. Direkt trigonometri çalıştım. Logaritma çalıştım. O yüzden A Y T matematiğin başlarını çalışmak istiyorum ama önce fonksiyonları bitirmek istedim. Böyle işte e, altı saatlik şöyle etütler ayarladım kendime. Bu altı saatlik etütleri yapacağım. Sabah da zaten iki saat çalışmıştım. Öyle bugün inşallah hedefim sekiz saatle kapatmak. Videodayım şu an. Neyse. Ee, evet arkadaşlar. Evet. E, fonksiyonların sorularını çözdüm. Şu kare dikdörtgen içerisine aldığım soruları keseceğim. Bu arada bütün etütlerimi yapamadım. Aslında etüt planlamıştım kendime ama hepsini yapamadım. Bir tanesini yapmadım. Neyse işte. Böyle toplamda fonksiyonlardan kırk beş soru çözdüm. Şimdi biyoloji hocası bir tane kalıtım ödevi vermişti. Onu çözeceğim. Test. Kardeşimin yaptığı espriyi göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bugün ablam benimle dalga geçti.
Allah! Bilgi Sarmal'dan bu testleri çözdüm.
Ee, şu şu sarı olan soruları hocaya göstereceğim. Bir de bir tane daha sorum var. Bu soru bayağı uzun süredir. Onu da böyle kesmiştim. Şöyle kitabın önüne koydum, hocaya göstereceğim. Ee, şimdi şu anda saatlerimiz kaçı gösteriyor? Şu anda saatlerimiz onu gösteriyor. Ben programıma uymadım. altı buçuk saat çalıştım. yüz yirmi soru çözdüm. Ama bence umutsuz bir günden güzel bir iş çıkarttığımı düşünüyorum. Ve şimdi uyuyacağım çünkü yarın erken uyanacağım. Ve yarın saat beşte uyanacağım. Öyle bir hedefim var. O yüzden şu an erken uyumam lazım. Şu an uyursam zaten yedi saat uyuyacağım. Hadi dalması falan derken altı saat. Öyle. Ee, yarın video çekmezsem bile saat beşte uyandığımı çekeceğim. Çünkü benim için de bir disiplin olsun diye. Öyle, bu kadarcık. Görüşürüz.